Şimdi gelelim çeyrek saatlere. Çeyrek saatlerde bir önceki konumuzda hatırlarsanız tam yarım çeyrek konusunu işlemiştik. Bu çeyrek saatleri de zaten burada kullanacağız çocuklar. Niye çeyrek? Şimdi bunu bir pasta, saati bir pasta olarak düşündüğünüzde hatırlarsanız ne demiştim ben size? Çeyrek ne demekti? Önce yarısını alıyorduk. Sonra da diğer yarısını alıyorduk. Ve çeyrek kısmı şurası oluyordu. Çeyrekte dikkat ettiyseniz 3'ün üzerine geldiği zaman saatin çeyreği bitmiş oluyordu. Bir saatin çeyreği geçmiş oluyordu. Şimdi ben çeyrekte şunu anlatmak istiyorum. Hani ben size demiştim ya yelkovana dikkat edeceksiniz diye. Yelkovanımız çeyrek geçiyor da 3'ü üzerinde olacak. Bakın. 3'ün üzerinde. Peki saatimiz yani akrebimiz neyi gösterecek? Örneğin mesela ben 1'i çeyrek geçe yapacağım. Şu an saat 1'de akrebi tam 1'in üzerine doğru yapmayacağım. Çünkü artık yavaş yavaş geçip 2'ye doğru yaklaştığı için 1'i çok az geçmiş olacak. Şöyle. Bakın uzatayım, uzatayım, uzatayım. Şu aralarda falan oluyor. O zaman şimdi ben yazıyorum. Niye çeyrekte dijital saate dönüştürmeyi de yapalım beraber. Şimdi ben saatimizde hatırlarsanız dakikamızda ne demiştim? 1 5 dakikayı, 2 10 dakikayı gösterir demiştim. Şimdi çeyrekte ilerletiyorum. Bakın saat 1'de yelkovanımı ilerletiyorum, ilerletiyorum. Akrebim de bu arada hafif hafif ilerliyor ve 3'ün üzerine getiriyorum. Getirdim. Akrep 1'i birazcık geçmiş, şu bölümü gösteriyor. Yelkovanım da tam 3'ün üzerinde. 3'ün üzerinde dakikayı gösteriyordu. Dijital saatte dikkat ederseniz önce dakikayı yazıyorduk. Dakikayı yazarken de şuradaki 1, 2, 3 yazan sayıları beşer ritmik sayıyorduk. Çünkü beşer beşer araları beşer dakikaydı. Sayalım. 5, 10, 15. Kaç geçiyormuş demek ki dakika? 15 geçiyor. O zaman ben dijital saatte hemen yerine yazıyorum. Dakika bölümüne 15 yazıyorum. Peki kaç 15? Ne demiştim dijital saatte? Küçük olan geçen saat yazılır demiştim. Hangi saat geçiyor? 1. Peki ben buraya 1 değil ne yazıyordum? 0, 1. 0, 1, 15 diyorum. Evet, devam edelim. Şöyle birkaç tur attıralım. Gördünüz.
Önce yelkovanıma bakıyordum. Yelkovanım 15'i geçiyorsa demek ki dijital saatte ben buraya bir 15 yazacağım. Peki kaç 15? Akrebime bakıyorum. 6'yı geçmiş, 7'ye doğru gidiyor. O zaman geçen saati yazıyordum. Çünkü 6'yı geçiyor. 0, 6, 15. Çeyrek saatlerde çocuklar biz buna ne diyormuşuz? Mesela şuraya ben şu gördüğünüz saati yazmayı unuttum. Hemen yazayım. 1'i çeyrek geçiyor. Evet, 1'i çeyrek geçiyor. Evet, burada da kaçı çeyrek geçiyor? 6'yı çeyrek geçiyor. Peki biz 6'yı çeyrek geçiyor dijital saatte nasıl gösteriyormuşuz? 0, 6, 15. Evet, devam edelim. Bakıyorum yelkovanım gene 3'ün üzerindeyse diyorum çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyorsa ben hemen buraya 15'i yazıyorum. Yazdım. Peki kaçı çeyrek geçiyor? 8'i geçmiş, 9'a doğru varıyor. O zaman ben buraya ne yazacağım gene? 0, 8, 15. Devam ediyorum. Pardon çocuklar. Evet. Gene yelkovanıma bakıyorum. Çeyrek geçiyorsa dijital saatin dakika bölümüne 15 yazıyorum. Peki kaça 15 geçiyor? Bakın 12'yi, evet tabii saatte oynayınca böyle oynayınca gitti. 12 geçmiş, 1'e yaklaşıyor. O zaman ben 12, 15 yazıyorum. Tamam. Çeyrek geçiyordu. Demek ki dijital saatin dakika bölümüne biz ne yazıyormuşuz? 15 yazıyormuşuz.